Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu hafta bir büyük para nerede videosu yapmanın bence tam zamanı. Zaten bir aya yakın oldu. Biliyorsunuz ayda bir bunları rutin olarak tekrarlıyoruz. Neye bakıyoruz bu videoda? Biliyorsunuz bizim karma ve değişken fonlarımız var. Çok kısa özetleyeyim. Bunlar yatırım yaptığınız, sizin yatırım yaptığınız bedellerle, paralarla serbest şekilde istedikleri her şeye yatırım yapabiliyorlar. Yani sizin yerinize bir portföy yapıyorlar bu karma fonlar, yatırım fonları. Biz de ne yapıyoruz? Bunların portföylerini çıkartıyoruz, ortalamalarını alıyoruz ve bir ay sonra nasıl değişiklikler yapmışlar portföylerine, yani değişen piyasa koşullarına nasıl adapte etmişler kendilerini, neye giriş yapmışlar, neye çıkış yapmışlar. Önce genel olarak bir neye çıkış var, neden çıkış var, ne tarafa giriş var, ortalama olarak bir genel tabloya bakıyoruz. Ondan sonra fonlar özeline ineceğiz. Fonlar özelinde nelere çıkış yapmışlar, giriş yapmışlar, onlara bakacağız. En sonunda da şu anki portföylerine bakacağız. Ortalamalarına tabii. Bütün karma fonların ortalamalarına. Şu an ellerinde ne tutuyorlar, nasıl bir portföy tutuyorlar, ona bakacağız. Bence çok faydalı bir video oluyor. Çok da seveniniz var. Eğer yatırım fonlarından ne anlattığımı bilmiyorsanız, yani bunun ne olduğunu bilmiyorsanız, kanalda Para Kazanma Sanatı diye bir seri var. 6 videoluk bir seri. Onu izleyebilirsiniz. Zaten bağımlısı olacaksınız. Ondan sonra isterseniz, işi daha ileri götürmek isterseniz Udemy üzerinden verdiğimiz kurslar vesaireler var. Onlara da bakabilirsiniz efendim. Neyse, daha uzatmadan hemen dağılımlara, grafiklere geçelim. Beni daha iyi anlayınız. Şimdi önce eğilim kaymalarıyla başlayalım. En ağırlıklı eğilim kayması hepinizin de tahmin edebileceği gibi BIST rallisinden mütevellit hisse senetlerine çok ciddi bir giriş olmuş. En çok giriş hisse senetlerine olmuş. Eurobond tarafından ve döviz ödemeli tahvillerden, yani döviz tarafından çıkış olmuş. Son bir ayda döviz tarafından çıkış olmuş. Ters repodan, repodaki paralarını ki önceki aylarda çok yüksek repo vardı biliyorsunuz. O taraflardan çıkış olmuş. Türev araçlarından çıkış olmuş. Yani portföylerini hedgelemek için kullanabilirler vesaire demiştik, zaten bunları anlatıyoruz. Ve özel sektör kira sertifikalarından bile çıkışlar olmuş. Ağırlıklı olarak fon katılım belgelerine, yani diğer fonlara dağıtmışlar paralarını. Muhtemelen işte hisse senedi fonu olmayan bir fonsa o tarafa da biraz yatırmış olabilir dengelemek açısından. Finansman bonolarına yatırım yapılmış ve özel sektör tahvillerine biraz giriş yapılmış. Faizlerin yüksek olmasından mütevellit oradan getiri sağlamayı istemiş olabilirler. Çünkü özel sektörde devlet tahvillerinden daha fazla getiri vardır biliyorsunuz.
Yüksek faiz ortamını yakalamak isteyenler biraz bunu kullanmış. Ve ağırlıklı olarak da hisse senedi tarafına giriş yapılmış. Şimdi bunu daha özele indirmemiz gerekirse, hani fon bazında bakmamız gerekirse şuradaki renk kodlarını biliyorsunuz. %3 ile %7 arasındakiler turkuaz. Yani %3 ile %7 arasında bir giriş varsa gördüğünüz enstrümana şu fon tarafından turkuaz renkte gösteriliyor. 7 ile 10 arasındaysa mavi renkte gösteriliyor. 10'dan %10'dan daha fazla şuradaki gibi şu enstrümana bu fon giriş yapmışsa onu da yeşil görüyorsunuz. Bunun tam tersinde de 3 ile 7 arasında sarı çıkışlar. 7 ile 10 arasındaysa turuncu görüyorsunuz. Şu renklerde görüyorsunuz. Ve %10'dan daha fazla çıkış yaptıysa bir fon şu enstrümandan onu da kırmızı renkte görüyorsunuz. Şöyle listeyi yavaşça göstereyim. Takip ettiğiniz fonlarınız varsa onların şu an neye giriş çıkış yaptığını buradan videoyu durdurup bakabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse de mesela atıyorum Kare portföyün birinci değişken fonu döviz ödemeli tahvillerden %43 oranında çıkış yapmış ve Eurobondlara girmiş. %4'te mesela finansman bonosuna giriş yapmış. TPP'den de %3 oranında çıkmış gibi. Mesela böyle takip edebilirsiniz favori fonlarınızı. Atıyorum Global MD portföy birinci değişken fonu %4 finansman bonosuna 4.95, 3.76 fon katılım belgelerine %5 hisse senedine girmiş. Bunun karşılığında da %14 türev araçlardan çıkış yapmış mesela. Veya İstanbul Portföy'ün hisse senedi fonu Eurobondlardan tamamından çıkış yapmış ve %81 oranında hisse senedine girmiş mesela. Ciddi bir hamle yapmışlar. Yani döviz tarafından çıkıp hisseye girmiş fon. Bir tane daha örnek vereyim. Mesela neyi vereyim? Şunu, Aura Portföy'ün değişken fonu mesela IYB. Ne yapmış? %25 türevlerden çıkış yapmış. Bunu %4.94 özel sektör tahviline, 9.89 hisse senedine ve %9.44'te finansman bonosuna dağıtmış mesela. Yani bu mantıkla izleyeceksiniz. Fon detaylarında bizim o demin gösterdiğimizde şu kategorilerin her birinin ortalamalarıdır arkadaşlar. Onların hepsini toplarsanız şu eğilim kaymaları grafiği çıkıyor ortaya. Yani onu da öyle buluyoruz. Çok basit bir hesabı var. Bu verilerin hepsi zaten tefaş.com.tr'de var. Bunları alıp Excel formatında böyle biraz çalışıp işlersen <laughs> böyle bir şey yapabiliyorsun. Ya bunlar halka açık sonuçta. Bunlar yatırım fonu olduğu için tüm bilgilerini TEFAŞ'a günlük olarak dağılımlarını veriyorlar zaten. Şimdi bir de bu ayki ortalama dağılımlarına bakalım. Yani şu anki ortalamalarına bizim karma ve değişken fonlarımızın tamamının deminki gibi şöyle bir liste olduğunu düşünün ve tamamının Portföylerinin burada olduğunu düşünün. Bunların hepsinin ortalamalarını alırsak da şu an itibariyle portföyler bu şekilde efendim. Yani %24 ellerinde hisse senedi tutuyorlar. Bizim karmalarımız ortalama olarak. %6 diğer fonlara yatırım yapmışlar. Yani kendi aralarında da dağıtmaları gerekiyor biraz parayı çünkü. %14 finansman bonolarında, %4 Eurobond'da, %4 devlet tahvilinde, %5 yabancı menkul kıymetlerde, %3 yabancı hisse senedinde, %1 vadeli mevduatta, %16 hala ters repoda tutuyorlar, %3 TPP'de, %7 türev araçlarında ve %11 ciddi bir oran özel sektör tahvillerinde para tutuyorlar. Şu an karma ve değişken fonlarımız efendim. Yani siz de şu an bir portföy yapıyorsanız veya portföyünüzü, kendi elinizdeki portföyünüzü bunlarla kıyaslayarak profesyoneller nasıl bir portföy tutuyor? Tabii stratejiler değişebilir. Bu bir ortalama. Yani ortalama piyasa nasıl hareket ediyor? Bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Merak ediyorsanız önceki ayların videolarına da bakıp mesela bu ay nasıl bir hareket oldu? Zaten en çok orada faydalı olacaktır size strateji olarak. Bu ay neler, nasıl hareketler yaptılar ve bu fonlar da portföylerini nasıl değiştirmişler buna göre diye size çok ciddi bir profesyonel bakış açısı verebilir. O yüzden her ay bunları koymakta özen gösteriyorum. Arşiv niteliğinde bulunsun diye efendim. Bu durumda böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.